Ormanın kralına tasma takmışçasına peşinde köpek gibi gezdiren, kafadan kırık bücürümüz bal porsuğunu seviyorsanız sıraya geçin. Cehenneme postaladığı isimleri duyunca aşık olacaksınız. Onursuzluğun ve şerefsizliğin vücut bulmuş halini bana çizin deseler, aklınıza ilk gelecek olan bu şerefsiz de bal porsuğunun lanetinden fazlasıyla nasibini almaktadır. Adaletin kılıcı gibi kuyruğunu her daim dik tutan bu katıksız manyak, önüne gelene tokadı patlattığı gibi onursuz ve şerefsizliği ile nam yapmış timsaha da dersini vermekten asla geri durmaz. Alt edebilirse kendisini, elinden kaçırırsa da yavrularını ve yumurtalarını afiyetle bir güzel mideye indiriverir. Üstelik kendisi gibi kalleşçe değil, onurlu ve mertçe meydan okuyarak oracıkta canını alıverir. Ne güzel demişler, dinsizin hakkından imansız gelir diye. Bu arada bal porsuğunun pek gözlülüğüne hayranlık duyuyorsanız, kuzeni Wolverine'e aşık olacaksınız. Demedi demeyin. Sıra dışı içerikler için takipte kalın.